Şırnak Beytüşşebap'taki Kato Dağı'nda süren büyük terör operasyonu ile devam ediyoruz. Dün bölgeden yaptığımız ilk haberleri ekranınıza getirmiştik. Bugün de teröristlerin sıkıştırıldığı, üzerinde iş makinelerinin çalıştığı mağaraları izleyeceksiniz. Akıl almaz bir çalışma yürütüyor Beytüşşebap Jandarma Komando Alayı. Kısaca şöyle anlatabiliriz. Onlarca, belki yüzlerce mağara var bölgede PKK'nın yığınak yaptığı. Hepsi teker teker temizleniyor. O temizlik sırasında bir grupta kendini mağaralardan birine kapattı. Mağara girişleri de bombalarla tuzaklı. Jandarma komandolar da o mağaranın tepesindeki kayalığa iş makineleri çıkardı ve kazmaya başladı. Teröristlere ulaşıncaya kadar sondaj sürecek.
Temiz.
19 Nisan'dan beri tam 56 mağara temizlendi. O mağaralardan birinde hala çalışmalar sürüyor. Hem de iş makinalarıyla. Greyderler sert kayaları delip zemine ilerlerken komandolar da elleri tetikte bekliyor. Türkiye'nin günlerdir konuştuğu, teröristlerin sıkıştırıldığı, işte PKK'nın da uzun süre kullandığı İkinoğlu mağara burası efendim. Şu anda sondaj aletleri çalışıyor. Mağara girişlerini genişletebilmek için, çünkü yerin altında olan teröristlere ulaşmaya çalışıyorlar. Mehmetçiğin burada sıcak temas sağlaması ve çatışmaya girmesi an meselesi. Jandarma komandoları buraya İkinoğlu mağara adını vermiş. Dışarıdan bakıldığında sert ve sarp kayalıklardan oluşan bir tepeden ibaret. Üzerinde çalışan iş makineleri nedeniyle de şantiye gibi görünüyor. Ama o kayaların altında terör örgütünün dev bir sığınağı var.
Bir tanesi 3 katlı bir mağara, çok geniş bir çöküntünün içerisinde ve birçok silah, malzeme ve tesisatı bulup çıkarttığımız mağara. 450 metre uzunluğunda 4 tane giriş ve çıkışı olan bir mağara.
450 metre uzunluğunda.
Evet, 450 metre uzunluğunda.
Nasıl iniliyor bu mağaralara?
Bu mağaraların bir tanesine, bu iki nolu dediğimiz mağaranın girişi bir tarafında çift girişi var. Bir tanesi direktmen yaşam alanına iniyor. Diğer bir tanesi üstten 150 metre gittikten sonra aşağı iple iniyorlar.
PKK'lı teröristler mağaraların içinde 450 metrelik bölgeyi hiltilerle oymuş, birbiriyle bağlantılı odalar yapmış. Dışarıda bekleyen komandoların tamamı sondajdan gelecek haberi bekliyor. Zihinlerinde de yüreklerinde de tek bir şey var.
YTV mensuplarına ait olan silah, mühimmat, yaşam malzemelerini buldukça kendimizi ayrı motive ediyoruz. Bunları da bulmaya devam edeceğiz.
Şerefli arkadaşlarımız, silah arkadaşlarımıza beraber yaptığımız görevden her zaman gurur duyuyoruz. Bıkmadan, yılmadan, usanmadan görevimizi yapmaya her koşulda, her şartta devam edeceğiz.
Bu azim ve kararlılıkla yürütülen operasyonda girilmez denilen o mağaralara Mehmetçik gözünü bile kırpmadan dalıyor. Üzerinde iş makinelerinin çalıştığı tepenin altına merdivenlerle inilebiliyor. O da sadece bir bölümüne. Kazı çalışmaları içeride sıkışan teröristleri yakalamak ve mağarayı tamamen imha etmek için yapılıyor.
Jandarma Binbaşı Alican Emeksiz, 8. Jandarma Komando Alayı.
Teröristler mağaranın altında mı?
Evet, iş makineleriyle Açılmak suretiyle teröristler teslim olmaya zorlanıyor. Gece gündüz çalışıyoruz bunun için.
Ve bir diğeri, yani bir nolu mağara. Jilet gibi keskin kayalıkları aşıp o mağaraya gidiyoruz.
36 gündür devam eden Kato operasyonlarında teröristlerin bulunduğu mağaranın üstünde görüyorsunuz. Aşağısı yaklaşık 2,5-3 metre
Müsaadenizle bir saniye.
bir uçurum.
Sen biraz daha, daha biraz daha uzun. Nazlı şuradan inebilirsin. Değilsen. Bir nolu ilk olarak tespit ettiğimiz mağara bir nolu mağara burası.
Büyüklüğü ne kadar bu mağaranın?
Bu mağaranın şu andaki gördüğümüz alan tamamen bir yaşam alanı. Şu aşağıda gördüğümüz düzlük basketbol sahası, voleybol sahası olarak kullandıkları bu mağaradaki alan burası. O alanın devamındaki giriş arka tarafından 100 metre mesafe tünelle buraya bağlanıyor. İçerisine bir at üzerine binmiş bir insan rahatlıkla girebiliyor oradan buraya.
Katırları kullanıyorlar mıydı burada?
Katırları kullanarak, tabii katırları kullanarak bu bölgeye geliyorlar.
Voleybol sahası dediğiniz alan voleybol mu oynuyorlardı yani burada?
Şu aşağıdaki, tabii şu aşağıdaki düz alanda voleybol oynuyordu. Şuradaki görmüş olduğunuz yer asıl mağaranın yaşam alan mağarası. Şu anda baktığımız nokta burası. Girişi burası.
Girişi öyle mi?
200 metre sonra bu mağaranın diğer tarafından başka bir çıkışı var. Söylem olarak teröristlerin inlerine girdik ve içlerindeki bütün yaşam malzemelerini, stoklamış oldukları silah malzeme tesisatlarının hepsini tamamen tespit ettik, dışarıya çıkarttık.
Mühimmatlara kolay ulaşılmadı. Her mağarada şiddetli çatışmalar yaşandı. Şu ana kadar 10 terörist öldürüldü. Birçoğu teslim oldu, kalanlarsa kıstırıldı. Operasyonda terör örgütünün beli de kırıldı. Birçok sözde bölge sorumlusu etkisiz hale getirildi. Ve bu operasyonda Kato Dağı'nda bulunan silahlarda sıra. Bölgedeki mağaralar terör örgütü PKK'nın sığınak ve depoları haline getirilmiş. Bu yüzden bir orduya yetecek kadar silah çıktı mağaralardan. Komutanlar 30 yılda bulunan en büyük cephaneliğin ortaya çıkarıldığını söylüyor. Neler yok ki aralarında. Düzenli orduların kullandığı çeşitli çapta havan topları, çeşit çeşit uçak savarlar, ağır makinalı tüfekler ve abartmıyorum birazdan izleyeceksiniz yüzlerce Kalaşnikov marka tüfek. Askerler bizim için o silahları sergiledi. Kato'ya birlikte gittiğimiz Star Haber ekibinden Murat Uslu o sergiyi sizler için görüntüledi.
Silah ve mühimmatların ucu bucağı yok. Binlerce silah, tonlarca mühimmat, 70 ton yiyecek, mazot ve ilaç.
Kabaca bir hesap yaptık ve yaklaşık 2200 katın 3 ay boyunca bu malzemeleri oraya taşıması gerektiğini hesapladık. Yani bu kadar muazzam bir malzemeyle geçti.
Bunların hepsi Kato'da devam eden operasyonlarda teröristlerin kullandığı mağaralardan çıkartıldı. Terörle mücadele tarihinde silah ve lojistik malzeme açısından PKK terör örgütüne vurulan en büyük darbe oldu.
Kato'daki operasyonda ele geçirilen silahlar arasında görmüş olduğunuz gibi çok sayıda uçak savar da bulunuyor. Özellikle bu uçak savar görüyorsunuz ayağı ile birlikte yaklaşık 80 kilo ağırlığında. Bu uçak savarlar da ona göre nispeten biraz daha hafif ama bunların da ağırlığı yaklaşık 60 kiloyu buluyor.
Gördüğünüz gibi 4 tane toplam uçak savar silahımız var. Bir tane bomba atar silahı.
Sıklıkla terör haberlerinde adını duyduğumuz Zaros keskin nişancı tüfeği teröristler tarafından kullanılıyor. Bu görmüş olduğunuz tüfek işte bu mermiyi atıyor. Hemen yan tarafında da yine bir MG3 var. Makineli tüfek. Onların yanında Dixi'ler ve yine çokça adını duyduğumuz Dragunov adlı Kanas olarak bilinen teröristler tarafından sıklıkça kullanılan keskin nişancı tüfekleri de operasyonda ele geçirilen silahlar arasında. Hemen şu tarafa dönecek olursak da Kalaşnikovlar. Dünya üzerinde üretilen Kalaşnikovların hemen hemen her modelini burada görmek mümkün. Dipçikli, dipçiksiz, el kundaklı, el kundaksız.
Yine Kaleşnikov piyade tüfekleri toplam 588 adet ele geçirildi. Tarihte bugüne kadar ele geçirilen en büyük silah ve mühimmat miktarıdır. Ve bu Kaleşnikovların bir kısmı da bizim silah atölyesi olarak değerlendirdiğimiz mağaradan ele geçirildi. Muhtemelen burada aynı zamanda tamir tadilat işlemlerini de yürüttüklerini düşünüyoruz. Yine Amerikan yapımı M16 piyade tüfeği. Daha çok terör örgütünün sözde tim komutanı seviyesindeki örgüt mensuplarının kullandığı silahlar oluyor bunlar.
Sadece Kalaşnikovlar değil. Mağaralara, teröristlerin barındığı o mağaralarda teröristler işte bu iş makineleriyle, hiltilerle, görüyorsunuz taşlama makinesi bile var, tezgah matkapları kendilerine yaşam alanı oluşturdular.
Yıllarca bu mağaraları işleyerek şehir haline getirip orada yaşamaya başlamışlardır.
Ve gelelim Burada oluşturulan serginin en büyük silahına. Evet, 120 milimetrelik bir havanın önündeyiz. Terör örgütüne düzenlenen operasyonda ele geçirilen silahlardan bir tanesi de bu. 82 milimetrelik bir havan. Hemen onun yanında birçok 60'lık havan var.
Ve 60 milimetrelik havanlar, bunlar arazide portatif olarak çok daha rahat kullanılabiliyor. Diğer büyük silahları çok fazla taşıma imkanları yok. Ancak bunlar da katırlarla, özellikle saldırı düzenleyecekleri bölgelere katırlarla taşıyarak kullandıklarını biliyoruz.
Bomba atarlar, roket atarlar, seyk fişekleri ve çuvallar dolusu mermiler de ele geçirilen malzemeler arasında.
Evet, görüyorsunuz gerçekten insanın aklı almıyor. Buradaki sergilenen tüm silahlara ait tonlarca mühimmat. En küçük silahtan en büyüğüne kadar ve yıllarca yetebilecek miktarda tonlarca ağırlığında mühimmat ele geçirildi.
Ve yaşam malzemeleri 56 mağaradan tam 6 ton mazot, 70 ton gıda, 2,5 ton ilaç çıkartıldı.
Bu çok devasa bir rakam. Yıllarca buraya yığınak yapılmış ve bunlar muhafaza altına alınmış. Ve yıllarca da örgüt mensuplarına yetecek yaşam malzemesi ve sağlık malzemesi de ele geçirilmiştir.
Terör örgütünden ele geçirilen bu silahlar öncelikle kriminal incelemeye alınacak. Ardından da Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'na gönderilip eritilecek. Yaşam malzemeleri de yakılarak imha edilecek.